Şunları yazmadılar mı arkadaşlar? Sergen Hoca 50 milyon TL istiyor. 40 milyon TL istiyor. Bir de 35 milyon TL istiyorlar. Yani olayı büyütmek için 3,5 milyon euro da demiyorlar. 3 milyon euro da demiyorlar. 2 milyon euro da demiyorlar. O basitleştirmek olacak. 45 milyon TL istedi. Bunları yazıyorlar. Şimdi bunları yazan adamlara bakıyorum. Adam bunu yazıyor. 50 milyon TL istedi. Bu iş olur mu falan filan. Bu nasıl camianın evladı yazıyorlar. Hop. Ertesi gün bir bakıyorum gazeteye. Beşiktaş'ın şampiyon başkanı Ahmet Nur Çebi bizi evinde ağırladı. Röportaj. Şimdi sayın sevgili başkan Ahmet Nur Çebi, sana soruyorum. Erdal Cömert, bak bu yayınları sen kaydet, dinlet onlara. Tamam mı? O iletişimde kim varsa yayınları kaydetsin. Ben size soruyorum sayın başkan. Büyük başkan. Büyük başkan, sana soruyorum. İyi dinle. Şimdi bu adam çıkıyor, bu adamlar 50 milyon TL istedi, 40 milyon TL istedi. Ertesi gün sen bunlara röportaj veriyorsun. Sen niye doğruyu söylemiyorsun? Siz arkadaşlar, siz benim iki kupa kazanmış teknik direktörümle ilgili böyle yalan haberler niye yapıyorsunuz çocuklar ya? Niye yapıyorsunuz de. Kulağınızı çekerim ben de. Ben bu camianın liderim, böyle 50 milyon TL, 40 milyon TL istediğim istediği yok de. Çünkü sen o süreçte hiç aramıyorsun ki camianın evladını. Hiç aramıyorsun. Nasılsın oğlum? İyi misin? Çeşme'de hava nasıl? Yağmur mu yağıyor? Çamur mu var? Denize girdin mi? Bronzlaştın mı? Bırak bak ne yapacağız, ne edeceğiz. Sen bu süreçte hiç aramıyorsun adamı. 50 gün aramıyorsun. İtibarsızlaştırmak için Beşiktaş medyasının her bireyi teker teker Sergen Yalçın'ı paracı gösteriyor. Ya Sergen Yalçın'a paracı demek hanginizin haddine? Transfer sihirbazı dahi.